Kendimizden, bazen de çevremizden çok duyuyoruz ismini, depresyon. Bazen diyoruz ki şu anda depresyondayım. İşte birkaç gündür çok sıkıntılı anlar yaşıyorum. Nedir gerçekten bu depresyon? Aslında bazen de belki de çok da altını bilmeden, içeriğini bilmeden kullandığımız bir kelime. Bazen de üzerine örttüğümüz, kendimizi sıkıntılı zannettiğimiz ama ciddi olarak sağlık sorunları yaşadığımız önemli bir kelime haline de gelebiliyor. İşte tedavi yöntemlerine bakacağız. Kimler depresyona daha çok meyillidir? Bunları konu ediyor olacağız. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz 0212 331 66 24 ve 25 numaralardan ya da sağlıklıyaşam@tv360.com.tr adreslerinden de maillerinizi bekliyor olacağız. Psikiyatri uzmanı Dr.Çetin Etik bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Çetin Bey, nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Gerçekten önemli bir konu diye düşünüyoruz. Biraz önce kilo ile ilgili konuşuyoruz.
Evet.
Kilo almakta bile depresyonun etkilerinden bahsetti Doktor Bey. Öncelikle depresyon nedir? Hepimiz gerçekten sıkıntılı olduğumuz anlarda depresyona mı girmiş oluyoruz?
Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek?
Şimdi Arzu Hanım, vücudumuzun birçok organı nasıl hastalanabiliyorsa, midemiz, böbreğimiz, kalbimiz, gözümüz gibi bizim duygularımız, düşüncelerimiz, davranışlarımız da hastalanabilmekte.
Bunu böyle kabul etmek gerekiyor, değil mi?
Evet, depresyonda da duygularımız hastalanıyor. Şimdi depresyonda çökkün bir duygulanım hali mevcuttur. Yani kişi daha öncesine eskiye göre çok daha mutsuz, keyifsiz ve isteksiz hale gelir. Yaşam zevki azalmıştır, daha karamsarlaşır. Yaşam isteği azalır, yaşama karşı ilgisi azalmıştır. Daha çabuk ağlamaya başlar. Eskiden yapmakta olduğu ve keyif aldığı uğraşlardan artık keyif alamaz hale gelir. Enerjisi düşer. Artık günlük yaşam bile zorlaşmaya başlar. Yani işe gitmek, giyinmek, kendine bakım, dışarı çıkmak, belki konuşmak gibi kendisini çok daha yorgun ve bitkin hisseder.
Bazen bunlar böyle zulüm gibi gelir değil mi insana?
Tabii ki çok zor olur.
Yapmak istemiyorlar.
Ve çok daha unutkandır. Dikkati çok daha dağılmıştır. Konsantre olamaz. Daha sinirli ve tahammülsüz hale gelebilir.
Evet.
Bununla beraber uyku ve iştahta da çok büyük değişimler olur. Genellikle azalmayı görüyoruz. Yani uykuda da iştahta da genelde bir azalma olur. Ancak hani bazı hastalarımızda sıkıntıyla beraber yeme de vardır ve bir kilo alımında görürüz.
Evet, yeme isteği.
Ve çok yaygın olarak da baş ağrıları yaygın olmak üzere vücudumuzda birçok ağrılar ve bedensel şikayetler de depresyonda görülür. Şimdi şart olmamakla beraber birçok hastada sabah kötülüğü vardır.
Yani kalktığı anda mı?
Evet, sabahları kendini çok daha kötü hisseder.
Yani yeni bir güne başlamak çok zordur. Sabah yataktan adeta kazınırmışçasına kalkar.
Hı hı.
Tabii işte depresyonun şiddeti çok hafif şiddetten çok daha ağır şiddete kadar süren bir yelpazede yer alır. Yani depresyon ilerledikçe artık çok daha suçluluk duyguları, değersizlik duyguları, insanın kendine olan güveninin azalması, geçmişle ilişkili pişmanlıklar, keşkeler artar tabii ki.
Artar mı? Hı hı.
Ve bir süre sonra yaşam isteği azalmaya başlar. Ve bizim en tehlikeli sonuç olan intihar, yani ölümü görebiliyoruz bu hastalıkta. O yüzden tabii intihar var.
Depresyon sonuçlarında intiharlar oluşabiliyor mu?
%15 gibi bir oranla intiharı görüyoruz.
Ciddi rakamlar aslında.
Tabii. Ve bu oranların, yani intihar girişiminde bulunanların da yine %10 ve %15'inde de tamamlanmış intiharları görüyoruz.
Hı hı.
Örneğin intihar girişiminde bulunan hastaların da %60 gibi civarında depresif belirtiler saptanmakta. Şimdi tabii bu depresyon tabii ki bu karamsarlık, düşünen karamsarlık, çaresizlik duyguları, suçluluk duyguları bunda çok etken oluyor.
Kimse boşu boşuna değil mi böyle bir şeyi düşünemez. Hı hı.
Şimdi biraz önceki sorunuza geleyim isterseniz ben. Şimdi her üzüntü, her mutsuzluk depresyon mudur? Hayır, değildir.
Değildir.
Değildir. Şimdi depresyon demek için süregenlik gerekir.
Ne kadar sürmesi gerekir?
Şimdi en az 15 gün süreyle hemen her gün bu belirtilerin yaşanması gerekir depresyon dememiz için.
Hı hı.
Çünkü depresyon dediğimiz zaman bir hastalıktan bahsediyoruz. Ama biraz önce saydığımız hepimizin yaşayabileceği geçici depresif duygu durumlar diye adlandırabileceğimiz durumlar.
Evet. Onları karıştırmamak gerekiyor o zaman.
Karıştırmamak gerekir.
Çünkü hangimiz yaşamayız ki?
Yani bugün depresyondayım değil depresyon.
Değil mi? Yani bugün işe gitmek istemiyorum ya da işte gözünüzü açtığınızda aslında hep umutla bakabilmek.
Evet. Tabii.
Hani onu programda da ben çok işlemek istiyorum. Sabah kalktığında şükretmek, işte yeni bir güne gözünü açabilmek. Herkes böyle yapmak ister ama bazen demek ki bir hastalık oluyor ki insanlarda böyle bir hale de varabiliyorlar. Şimdi şu da çok önemli. Herkes olmuyor. Yani siz de aynı şeyi yaşayabilirsiniz. Ben de aynı olay karşısında birimiz intihar edebiliyoruz. Birimiz belki gülüp geçebiliyoruz. Belki hayata işte inadına yaşamayı seçiyoruz. Burada çevrenin de faktörü var gibi düşünüyorum ben. Çünkü depresyonda mısın? Neden hemen depresyona girdin? Bak işte hayatına bak demek de yetmiyor galiba insanlara, değil mi?
Arzu Hanım, şimdi depresyon dediğimiz zaman bir hastalıktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani biraz önce dediğim gibi günlük bir üzüntü ve yaşanan bir strese akabinde verilen bir reaksiyondan bahsetmiyoruz. Şimdi isterseniz ben nedenlerine biraz değineyim ve orada herhalde bunun cevabı olacaktır. Şimdi biz karşımıza depresyon klinik olarak genel anlamda iki şekilde çıkıyor. Bunlardan bir tanesi ortada hiçbir neden olmaksızın kendiliğinden içten gelen depresyon olarak isimlendirdiğimiz endojen depresyonlar vardır.
Hiçbir neden yok.
Hiçbir neden olmaksızın, yani ertesi gün kalktığımız zaman depresyon hastalığımız başlayabiliyor gibi.
Hı hı.
Bunlara biz vücudun kendi yaptığı depresyon şeklinde de çevirebiliyoruz. Ama daha sık oranda gördüğümüz depresyonlar yaşanan olumsuz olaylara, Yaşanmış veya yaşanmakta olan mutsuzluklar, kırgınlıklar, öfkeler ve bunların bir birikimleri ve sonucu olarak gördüğümüz reaktif depresyonlar ismini verdiğimiz depresyonlardır. Bunları biz daha sık görüyoruz. Örneğin kaybın olduğu her yerde depresyondan söz edebiliriz.
Hı hı.
Örneğin bir yakınımızın kaybı, ölümler tabii ki, sağlığımızın kaybı, işimizin kaybı, maddi kayıplar, varlıklarımızın kaybı, birçok anlamda bir nedeni olabilir.
Ölümlerde değil mi? Hepsi birer depresyon nedeni olabilir.
Aha.
Burada bir izleyicimize kulak verelim mi?
Tabii ki, tabii ki.
Şengül yalnız Eskişehir, Yavuz özür diliyorum. Şengül Yavuz Eskişehir'den ulaşıyor bize. Şengül Hanım.
Ha, hanımefendi iyi günler diliyorum size.
Merhabalar. Biz de size iyi günler diliyoruz. Ne güzel bir ses.
Çok sağ olun böyle bir program yaptığınız için. Ben çok vaktinizi almak istemiyorum ama ev hanımıyım ben.
Buyurun.
3 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, amin. Yani çok şükür mutlu bir evliliğim var ama ben böyle zaman zaman böyle bir mutsuz hale bürünüyorum. Acaba doğurmasaydım diyorum. Bazen çok fazla yük geliyor bana çocuklar.
Çocuklarla uğraşıyor olmak değil mi bazen?
Ha, uğraşıyorum yani yemek her şeylerine yetişmeye çalışıyorum. Yani hep hanımlardan gidiyor çünkü her şey.
Doğru, haklısınız.
Hani bununla ilgili bir yol gösterirseniz yani çok bunaldığım zamanlar oluyor. Yani yapmak istediğimi de yapamıyorum. Küçük çocuğum var.
Hı hı.
Birçok şeyden mahrum kalıyorum. Acaba doğru mu yani geç yani yanlış bir soru belki ama niye doğurdum doğurmasa mıydım falan bu tür gelgitler yaşıyorum.
Allah hepsine uzun ömür versin öncelikle sizle birlikte.
Sağ olun. Hepimizinkine inşallah.
İyi ki de onları dünyaya getirmişsiniz diye düşündüm bence ama tabii ki bununla ilgili depresyon durumu olabilir mi?
Ya çok şükür, çok şükür.
Şimdi hocamıza dönüp soracağım. Size de sağlıklı güzel bir yıl diliyorum öncelikle.
Çok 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 teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Allah'a emanet.
Tabii, tabii ki.
Evet, bazen değil mi ev hanımları işleri çok zor diye düşünüyorum. Çünkü 3 tane çocuk işte küçük, onlarla uğraşmak, onların dertleriyle ayrı ayrı evin işleri, eşinizle ilgilenmek. Kadınlar daha mı çok depresyon altında?
Kesinlikle.
Riskleri daha mı fazla?
Kadınlarda 2 kat daha fazla depresyon.
Hı hı.
Yani her 5 kadından bir tanesinde, her 10 ila 12 erkekten bir tanesinde depresyon görüyoruz.
Kadınlar daha fazla.
Kadınlar 2 kat daha fazla.
Ne öneriyorsunuz Şengül Hanım'a böyle anlarda?
Şengül Hanım, önermekten önce herhalde isterseniz biraz nedenlerini anlamaya çalışalım.
Hı hı.
Şimdi kadınların tabii hormonal faktörleri burada biraz etkili oluyor.
Evet. Bir değişken bir duygu durumumuz var zaten değil mi?
Değişken bir duygu durumdan öte tabii bayanlar özellikle üreme dönemleri boyunca gebelik, doğum, her ay menstrual yani bir adet dönemleri, doğum sonrası dönem ve menopoz olmak üzere birçok kez hormonal değişime maruz kalıyorlar.
Hı hı. Dönemi.
Depresyonda da bu çok etkili.
Hı hı.
Sadece depresyonda değil, birçok ruhsal hastalıklar için de bir dezavantaj. Şimdi tabii kadın olmak depresyon için bir risk faktörü. Özellikle kadınlar için evli olmak, evet, <laughs> bir risk faktörü, evet.
Daha da mı arttırıcı? Bir de çocuk olunca.
Erkekler için de bekar olmak bir depresyon risk faktörü. Şimdi kadının tabii rolleri ve dolayısıyla yükü çok daha fazla.
Enteresan. Hı hı.
Çünkü kadının aynı zamanda çalışma hayatında çalışan kadın olma rolü var.
Maalesef.
Ama evde bir anne ve bir de eş rolü var.
Eş olacak.
Kadının yükünü çok arttırıyor.
Hele bizim gibi erkek egemenliğinin çok hakim olduğu toplumlarda kadının yükü bir kat daha artıyor zaten.
Doğru.
Evet. Yani bazı kişilik özellikleri de tabii riski getiriyor.
Hı hı.
Örneğin çok mükemmelliyetçi, çok titiz, çok detaycı, çok fazla sorumluluk alan, çok fazla fedakarlık gösteren, yaşamdan çok fazla beklentisi olan, çok içine atan kişilerde de depresyon çok sık gözüküyor.
Hı hı. Her şey dört dörtlük olsun isteyenler.
Çünkü bu kişiler çok yıpranan ve yorulan kişiler oluyor. Aynı zamanda o beklentilerin karşılanmaması, hedeflere ulaşamamanın beraberinde getirdiği üzüntü ve hayal kırıklıkları depresyona davetiye çıkartıyor.
Hı hı.
Yine belki biraz önce de hani siz de bahsetmiştiniz. Bazen yaşama da çok negatif bakan kişilerde de bazen bu da bir kişilik özelliği oluyor.
Evet, bazen oluyor o kişiler.
Evet. Bunlarda da depresyonu çok sık görüyoruz.
Evet. O zaman hani hayatı kolaylaştıracak şeyler mi bulmalı ya da işte bunu eşlerimizle paylaşmalı mıyız, konuşmalı mıyız? Hani Şengül Hanım üzerinden gidelim. Çünkü gerçekten küçük çocuklar olduğunda da çok işler kolay olmuyor.
Evet. Tükeniyor insan. Evet.
İnsanda bir tükenmişlik hissi oluyor her şeyden önce.
Evet. Kesinlikle.
Yine de kadın olmak çok güzel ve hani gerçekten de erkekler bu kadar işi yapamazdı diye düşünüyorum.
Anne
Biz kadınlar hani her şeye yetişebiliyoruz.
kesinlikle.
Yettiği kadarıyla mı demek lazım? Ne yapmak gerekiyor orada?
Yani yettiği kadarıyla demek değil de şöyle özellikle zaten bir hastalıktan bahsediyorsak aslında bir tedaviden de bahsetmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bu bir. Şimdi kadınların sözel beceri yetenekleri, yani kendilerini ifade etme yeteneği biz erkeklere göre çok daha gelişmiş.
Hı hı.
Bu beyinsel bir farklılığımız aslında.
Evet. Bir de kadın kadına çok konuşuyoruz biz. Erkekler o kadar galiba kendi aralarında konuşmuyorlar.
Tabii, tabii, tabii. Kadınlar kendilerini eğitimi ne olursa olsun inanın çok daha iyi ifade edebiliyorlar.
Hı hı.
Ve çok daha iyi yardım arayışına giriyor. Çoğu zaman erkekler örneğin bir depresyonu, bir güçsüzlük, bir zayıflık gibi görüp çoğu zaman yardım arayışına girmiyor. Hatta bakılıyor ki acaba sıklıkta erkekler iki kat daha veya kadınlar iki kat daha fazla gibi gözüküyor ama çoğu zaman erkekler zaten başvurmuyor.
Hı hı. Hı. Belki de istatistiksel olarak onlar tutulamıyor bile diyorsunuz.
Belki de daha da sık tabii ki. Örneğin kadınlar duygularını çok daha iyi ifade ederken, çünkü bu becerileri çok daha iyi gelişmişken, depresyonda genellikle erkekler duygularını öfkeyle ifade ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Bu da işleri birazcık daha zorlaştırıyor herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet.
Öfkeli birisi.
Tabii ki annenin nefes alması çok önemli burada.
Hı hı.
Çoğu zaman bu olmuyor. Çünkü annenin yani çalışan bir kadınsa gerçekten biraz önce bahsettiğim gibi çok fazla yük oluyor.
Hı hı. Nefes almak. Yani nefes almak için alanlar yaratmak belki ama tabii ki şimdi burada sizin altını çizdiğiniz önemli bir şey var.
Nefes alması gerekiyor. Evet. Eşle paylaşmak da çok önemli burada.
Gerçekten hastalık anlamında bir depresyonsa bir uzmana gidip burada kesinlikle tedavisini olması gerekiyor.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Kişi kendi farkında da olmayabilir aslında depresyonda olduğunun. O zaman burada eşlere, annelere, babalara veya çevreye de önemli faktörler düşüyor gibi geliyor. Bu belirtiler varsa en azından çevrenizdeki kişilerde bir psikiyatriste gitmesini mi önermek gerekiyor?
Belki ama kişiler genellikle özellikle kadınlar gerçekten yardım arayışına giriyorlar.
Hı hı. Giriyorlar.
Evet, giriyorlar. Çünkü kendilerinde bu duyguları fark ediyorlar. Bu duygular o biraz önce bahsettiğimiz günlük çok hafif duygulardan bahsetmiyoruz. Çünkü süregen duygular bunlar.
Sürekli yaşanıyor.
Kişi giderek çökkün bir duygu durumu içine giriyor.
Hı hı.
Çok mutsuzlaşıyor, çok keyifsizleşiyor, çok isteksizleşiyor.
Sorgular mı? O anda hani sorgulama şeyleri nasıl diyeyim, hani hisleri ya da kabiliyetleri diyelim devam ediyor mu? Yani neden böyle olduğunu, yoksa gerçekten bir kabul ediş mi var? Hani ben çok mutsuzum mu, yoksa neden mutsuz olduğunda kişi kendine sorgulayabiliyor mu?
Sorgulayabiliyor. Tabii ki çünkü fark edebiliyor.
Nedenleri açısından farkındalık oluyor.
Buradaki önemli olan şey zaten eski haline göre bu duygulanımdaki değişimden bahsediyoruz.
Hı.
Önce daha keyifli, daha iyi bir kişi. Bir süre sonra çok daha mutsuzlaşabiliyor, onu fark ediyor.
Hı hı.
Tabii yaşamsal olaylar burada kendisi de bu dinamikleri kurabiliyor. Bizim çoğu zaman karşımıza gelen kişilerle bu konuştuğumuz zaman ki biz biraz önce bahsettik, en sık daha çok reaktif depresyonları görüyoruz.
Etkiliyor. Hı hı.
Bu depresyonlarda kişi de zaten bunların olası birikimlerini, nedenlerini, örneğin mutsuz bir evlilikler, biriken öfkeler, mutsuzluklar, bunlar zaten bu dinamikleri zaten farkındayla geliyor.
Yaşanmışlıklar, yılların yorgunlukları belki de değil mi üzerinde?
Evet, aynen aynen. Evet, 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 evet.
Peki hani tedaviye biraz girmek istiyorum burada ama şimdi tedavi dediğimizde bir ilaçlı tedaviden mi bahsediyoruz? Yoksa bütün bu faktörler varken, yani mutsuz giden bir evliliği var kadının ya da erkeğin. Bir taraftan tedavi edilmeye çalışılıyor. Yoksa bu dinamiklerin de değiştirilmesi mi gerekiyor? Nasıl bir yaklaşım var?
Kesinlikle evet. Şimdi tabii biyolojik bir hastalıktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi tekrar belki birkaç kez altını çiziyorum ama burada bir hastalıktan bahsediyoruz.
Evet, bunu bir hastalık olduğunu bilelim, depresyonu.
Evet, tedavi ettiğimiz bir hastalık zaten. Şimdi hastalıkla beraber bizim beynimizde de bir takım kimyasal değişimler oluyor Arzu Hanım. Bizim beynimizde duygularımızı, düşüncelerimizi, davranışlarımızı düzenleyen bazı kimyasal düzenekler var.
Hı hı.
Ve bunlar bir denge ve düzen halinde çalışıyor. Bu kimyasal maddeler bizim beynimizde sinir hücreleri arasındaki iletimi sağlayan, daha doğrusu aracılık eden maddeler.
Hı hı.
Bu maddelerdeki düzensizlikler aynı zamanda işte bu biraz önce bahsettiğimiz bizim duygularımızda, düşüncelerimizde ve davranışlarımızda bir takım hastalıkların oluşmasına yol açıyor.
En çok hangi madde etken oluyor depresyonda?
Evet, şimdi depresyonda özellikle duygularımızın düzenlenmesi çok önemli rol olan iki ana madde var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi serotonin ve bir diğeri de noradrenalin dediğimiz iki tane madde var.
Hı hı. Evet.
Bunlar, evet, evet, evet.
Serotonin çok zaten bilinen değil mi? Eksikliğinde mutsuzlukla, depresyonla sonuçlanan çok da popüler bir madde.
Evet, depresyon çok popüler, evet. Depresyonda bu serotonin ve noradrenalin dediğimiz maddeler genel anlamda azalıyorlar.
Fakat şimdi tekrar tabii burada bir biyolojik bir süreç başlıyor beynimizde.
Hı hı.
Ve kişi kendi çabasıyla, kendi gayretiyle, belki çok hafif depresyonlarda böyle olabilir ama depresyondan bahsediyorsak, yani bir hastalıktan bahsediyorsak, kişinin kendi çabasıyla bunu halletmesi mümkün değil.
Yani bir hastalıktan bahsediyorsak olmaz mı? Hı.
Çok zor. Öyle söyleyeyim.
Burada bir es verip bir sevgili izleyicimize daha kulak verelim mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Pınar Mert İstanbul'dan katılıyor programımıza. Pınar Hanım. Pınar Hanım. Telefonda değil herhalde şu anda. Tamam, tekrar bağlarız o zaman. Tekrar doktorumuza dönelim.
Mesela biraz önce serotoninden bahsettik.
Hı hı. Evet.
Şimdi tabii buradaki serotonini şöyle de bir isterseniz ufak da bir hatırlatma yapayım. Şimdi çikolata, muz, kivi, çilek, işte makarna gibi şimdi aklıma gelenler bunlar.
Hı hı. Biraz önce bahsettik. Hı hı. İçinde var mı?
Serotonin içeren yiyecekler bunlar. Fakat buradaki içerdikleri serotonin bizim hastalığımızı tedavi edecek miktarda değil.
Hı.
Ve buradaki serotonin beynimizi etkilemiyor. Yani bunlar,
Daha yüksek dozlara ihtiyaç var o zaman tedavide.
evet, beynimizdeki serotonin çok daha farklı bir şeyden bahsediyoruz zaten.
Hı hı. Evet.
Yani bunları tüketerek depresyonu yenmemiz ve tedavi etmemiz mümkün değil.
Evet, o zaman kilolarımızla karşı karşıya kalabiliriz.
Aynen öyle. Hani bunlar kendimizi biraz daha iyi hissettiriyor.
Hı hı.
Ruh durumumuzu, belki ruhsal yapımızı biraz daha üste çekebiliyor. Daha enerjik hissedebiliyoruz, o kadar.
Ama her şey demek değil.
Evet.
O zaman ciddi anlamda bir tedavi süreci olması gerekiyor. Peki ilaçlı bir tedavi süreci mi gerekiyor?
Evet.
Şimdi bu maddelerin eksikliği varsa onları yerine koymak gerekiyor herhalde.
Evet. Evet. Şimdi biyolojik bir hastalıktan bahsettiğimiz için bir kere ideal tedavi ilaç artı psikoterapilerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Fakat burada ilaç tedavisi olmazsa olmazı bir anlamda.
Depresyon tedavisinde.
Evet. Belki çok hafif düzeyde bir depresyonda
Hı hı.
ilk başta bir psikoterapilerle veya uygulanan bazı yöntemlerle belki tedavi edilebiliyor ama orta ve ağır şiddetteki depresyonlarda ilaç kullanmak şarttır.
İlaç kullanmak gerekiyor.
Evet.
Pınar Hanım tekrar hattımızdaymış.
Peki, peki.
Pınar Mert İstanbul'dan ulaşıyor bize.
Alo.
Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Merhaba Arzu Hanım, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. Alalım mı sorunuzu hemen?
Ben kızımla ilgili söyleyecektim. Ben çalışıyorum.
Hı hı.
Eşimden ayrıyım. Kızım 13 yaşına girdi, 7. sınıfa gidiyor. Fakat ara ara böyle ben kendimi iyi hissetmiyorum. Özellikle bu aralar. Ben kendimi iyi hissetmiyorum.
Hı hı.
Yaşamasa mıydım? Niye doğurdun? Niye yaptın? Bütün yük bana biniyor.
Hı hı. Tam ergenliğe de girmek üzere.
Babasıyla aynen öyle. Arkadaşlarıyla da dışarıda görüşmüyor. Dershanesi var, okulu var. Onlarınki bize uymuyor, bizimki onlara uymuyor.
Hı hı.
Böyle bir sorunla yüz yüzeyim. Sessiz kalıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben de çalışıyorum, ev hanımı değilim.
Ne yapmam lazım? Hani nasıl yaklaşabilirim? Kitap okuyorum, böyle programları dinliyorum. Hani elimden geleni yapmaya özen gösteriyorum.
Hı hı. Şüphesiz öyledir. Her anne çocuğu için elinden geleni yapıyordur.
Arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Evet.
İnşallah bugünlerde geçecek çünkü zorlanmadığımız hiçbir an yok diye düşünüyorum çocukları yetiştirirken. Çocuğunuz belki depresyonda olabilir mi?
Evet, aynen öyle.
Bunu soralım isterseniz hocamıza.
Evet, lütfen daha nasıl yardımcı olabilirim?
Onun tedavisine bakalım.
Ne yapabilirim? O nasıl bu süreçleri atlatabilir?
Hı hı. Hepsini soralım. Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Kızınızla birlikte sağlıklı, mutlu, güzel bir ömür diliyorum size de. Evet, önemli. 13 yaşında da depresyon olabilir mi?
Evet, evet.
Biraz yaşlara da bakalım isterseniz.
13 yaşında da depresyon olabilir. Aynı zamanda ergenlerdeki depresyonları önemseriz.
Hı hı. Tam ergenlik dönemine bir geçiş var burada, değil mi?
Evet, evet, ergenlik döneminden geçiş var. Hanımefendinin bahsettiği belirtiler, eğer bir süregenlik taşıyorsa, yani tekrar söylüyorum, yani örneğin sınavından kötü aldı veya bir arkadaşlarıyla bir sorun yaşadı veya ailede bir problem var.
Hı hı. Yani uzun bir zamandır devam ediyorsa mı? Hı hı.
Birkaç günlük konularda depresyondan değil ama bir süregenlik taşıdığı zaman burada bir depresyonun varlığından şüphelenebiliyoruz. Ben Pınar Hanım'a şunu öneriyorum. Eğer bu belirtiler bir süregenlik taşıyorsa, tekrar altını çiziyorum, bir ergen psikiyatristiyle, özellikle ergen psikiyatristiyle irtibata geçmesini, evet, evet.
Hı hı. Mutlaka görülsün. Evet. Yani süresi çok önemli.
Çünkü süre çok önemli.
Arada olduğu zaman değil ama süregenlik varsa.
Yani günlük hepimiz yaşıyoruz.
Evet. Çocuklar da yaşıyor doğal olarak bizim gibi.
Hangimiz yaşamıyoruz? Yani sürekli mutlu olmamız mümkün değil.
Hı hı.
Sürekli iyi olmamız mümkün değil.
Hı hı.
Bir takım sorunlar yaşıyoruz, geriliyoruz, mutsuz oluyoruz, öfkelenebiliyoruz. Bunlar dönem dönem hepimiz, hiçbirimizin hayatı, hiçbir insanın hayatı sürekli mutlu olarak gidemez.
Evet. Bunları yok sayamayız da zaten.
Tabii ki, tabii ki.
Mutlaka olacak ama sürüyorsa, bir süregenliği varsa.
Tabii ki. Sürüyorsa, günlük işlevlerini bozuyorsa, artık ilişkileri bozulmaya başladıysa, bunlar çok önemli. Özellikle ergenlerde depresyonları onların dürtüsel yapılarını da dikkate alarak önemseriz.
Hı hı.
Çünkü aynı zamanda bir geçiş dönemi var burada. Ve buradaki süreçte okulu var, ilişkileri var vesaire. Bunların için evet.
Yaşadıkları var. Şimdi okullar ağır, işte dershaneden bahsediliyor. Çocukların oyun alanları yok. Aslında hani gerçekten etkenler de çok ciddi anlamda stresli ve fazla diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok stres, çok ciddi stres altındalar. Özellikle üniversite sınavına hazırlanan gençler karşımızda o kadar çok.
Evet. Bu yaş grubu da şimdi liseye hazırlanıyorlar.
Saat 11'lere, evet aynen öyle.
O yüzden dershaneye gidiyorlar. O zaman sürekli ise Pınar Hanım hocamızın dediği gibi eğer sürekli bir durum varsa ergen psikiyatrisine mutlaka kızınızla ilgili müracaat edin.
Gece 11'lere kadar dershanedeler. Sürekli giderek giderek günlük yaşantısı etkilendiyse, ilişkileri bozulmaya başladıysa eğer bir irtibat kesinlikle onun için bahsediyorum zaten.
Etkileniyorsa. Hı hı. Çünkü arkadaşlarıyla da görüşmediğinden bahsetti. Bir görünmesinde aslında fayda var. Bizim sokakta durumumuz nedir?
Bence kesinlikle.
İsterseniz ona bir bakalım.
Peki, peki, peki.
Sevgili izleyiciler, bakalım halkımız depresyonla ilgili neler sormuş. Gelin hep birlikte izleyelim.
Kış mevsiminde depresyona daha çok girmesinin nedeni nedir acaba?
Ruhsal çöküntü yaşıyorum. Bu içinde bulunduğum durumdan nasıl kurtulabilirim?
İş yaşantımdan dolayı sürekli stres içerisindeyim. Bu sıkıntıları nasıl aşabilirim? Bu stresi nasıl aşabilirim?
Yine kadınlar başrolde değil mi?
Öyle mi? Evet, evet, evet.
Dışarıda da durum çok farklı değil.
Evet.
Depresyonda olduğunu demek ki kişiler ifade edebiliyorlar sizin de dediğiniz gibi.
Edebiliyor. Özellikle kadınların kendini ifade etme yeteneği çok daha fazladır.
Evet, çok daha iyi bir şekilde ifade edebiliyorlar.
Kesinlikle. Evet, yardım ararlar.
Peki ne yapacaklar? O zaman ergenlik dönemindeyse ne dedik Pınar Hanım'ın çocuğu için ergen psikiyatrisine? Yetişkinler de psikiyatriste mi gidecek?
Şimdi, evet. Daha çok erişkin psikiyatristlerine.
Hı hı.
Şimdi tedavide ilaçları kullanıyoruz. Antidepresanlardan faydalanıyoruz.
Hı hı.
Antidepresanlar sanıldığının veya bir takım internet ortamı gibi veya çevreden duyulduğu gibi birçok yanlış kanılar var antidepresanlar üzerinde.
Hı hı. Evet, biraz korkarak bakıyoruz.
Evet.
Hatta biz psikiyatriste, psikologlara, terapistlere diyelim giderken bile bazen çekiniyoruz. Hani sizler de mutlaka hastalarınızdan görüyorsunuzdur hocam. Ben psikiyatriste mi gideceğim? İşte sanki böyle hani toplum arasında deli doktoru gibi değil mi?
Aynen öyle.
Böyle bir algı var ve bir direniş var sanki kişilerde. Çocuklara bile sorun bugün.
Artık daha az ama biliyor musunuz?
Öyle mi?
Kesinlikle.
Yüz güldürücü o zaman gerçekten azsa daha da az olsun.
Kesinlikle çok daha az.
Çünkü daha mı fazlaydı?
Örneğin benim asistanlık dönemimle şimdiki arasında karşılaştım çok daha tabii ki.
Hı hı. Tabii siz çok daha yakından görüyorsunuz.
Önyargılar giderek azalıyor. Yani örneğin akıl hastalığını biz muayenehanelerimizde hemen hemen çok az görüyoruz belki de.
Hı hı. Evet.
Genellikle daha çok sorunlarla, depresyonlarla ve bir diğer hastalıklar tabii ki, tabii ki.
Uğraşıyorsunuz. Hı hı. Peki o zaman antidepresan olmazsa olmazı bu işin.
İlaçları kullanıyoruz.
Hı hı.
Tabii kullanamadığımız dönemler vardır. Gebelikler vesaire.
Hı hı.
Hasta da tercih etmeyebilir ama antide biyolojik bir hastalıktan bahsettiğimiz için bu biyolojik düzeni kurmamız lazım. Buradaki biraz önce anlattığım düzensizliği biz dışarıdan hastaya bu eksilen maddeleri vermiyoruz.
Hı hı. Ne yapıyorsunuz?
Tedavi ediyoruz.
Hı.
Çünkü dışarıdan verdiğimiz gibi bir durum oluşsaydı eğer, o zaman şöyle bir soru sormanız gerekiyordu.
Sürekli kullanmak gerekecek o zaman.
Peki biz bu ilaçları ve bu eksilen maddeleri dışarıdan eklediğimiz zaman hasta düzelecek ama kestiğimiz zaman ne olacak?
Hı hı.
Böyle bir şey durum söz konusu değil.
Ne olacak kesince?
Tedavi ediyoruz. Şimdi biz ilaçlarımızı kullanıyoruz. İlaçlarımızı belli bir süreler kullanmak durumundayız. Nüks riskine karşı. Bunlar hep bilimsel verilerle ortaya konan çalışmalarla, izlem çalışmalarıyla ortaya konmuş sürelerdir.
Hı hı.
Biz buradaki bu maddelerin düzenini tekrar sağlıyoruz. Bir yandan da tedavi ediyoruz. Oradaki bozulan düzeni ve mekanizmayı tedavi ediyoruz. Dışarıdan verdiğimiz maddeler değil bunlar.
Hı hı.
Şimdi tabii ilaçları kullanıyoruz. İlaçlar bağımlılık yapmaz, öyle söyleyeyim.
Çünkü en çok korkulan herhalde veya tereddüt edilen noktalardan bir tanesi
Evet, yani antidepresanları bırakırken bir yoksunluk hissi ya da işte sürekli ona bağlı mı kalacağız, bundan sonra o ilaçla mı yaşayacağız gibi sorular akıllara gelmiyor değil.
yok. Şimdi depresyon bizim çok iyi tedavi ettiğimiz bir hastalık. En sık gördüğümüz hastalık ve gerçekten de tedavisinde çok ilerlediğimiz bir hastalık.
Hı hı.
Çok yeni nesil, çok rahat, günlük hayata son derece uygun ilaçlarımızı kullanıyoruz. Şimdi ilaçların bırakılmaması diye bir şey söz konusu değil Arzu Hanım.
Hı hı.
Evet, belli bir süreler kullanıyoruz ve bu sürelerde hastalığın tekrarlamasını önlemek için, yani bir nüks riskini ortadan kaldırmak veya azaltmak için kullandığımız süreler bunlar.
Hı hı. Çünkü nüksedebilir bir hastalık mı?
Yükselilebilen bir hastalık tabii. Birçok psikiyatrik hastalık böyle olabiliyor. Özellikle yapılan izlem çalışmalarında ki şu andaki bilgilerimiz, örneğin ben asistanken 6 ay kadar bir süre antidepresanlar kullanılırken şu anki bilgilerimiz öyle değil.
Hı hı.
En az bir yıla kadar tedaviyi sürdürüyoruz. Bakın tedavinin başarısında 3 temel mekanizma var. Faktör var, mekanizma demeyeyim de.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi uygun ilaç, yeterli doz ve yeterli süre.
Evet. Bu çok önemli.
Bunlar çok önemli iyi bir tedavide.
Hı hı. Çünkü her kişiye aynı ilaç, her kişiye aynı doz ve her kişiye aynı süre olmayacağı gibi.
Hayır, hiç öyle bir şey yok. Hayır, hayır öyle değil. Dozlar çok fark ediyor.
Hı hı.
Ve de psikoterapileri de yanına ekliyoruz.
Birlikte olması faydalı değil mi?
Birlikte olması çok ideal.
Hı hı.
Ama psikoterapinin uygulanış şekli ve zamanı çok önemli. Örneğin çok akut dönemdeki bir depresyonda uyguladığınız analitik bir psikoterapi hastanın karamsarlığını çok daha arttırarak örneğin olumlu etkisi olacağına tam tersi olumsuz bir etkiyle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Olumsuz mu olur?
Buradaki psikoterapinin zamanı ve zamanlaması çok önemli. Genel
O zaman bu bir ekip işi. Birlikte buna karar vermek belki de daha mı doğru?
buna karar vermek birlikte buna gerekmiyor. Buna bir psikiyatristler zaten karar verebiliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda psikoterapileri sadece psikologlar uygulamıyor.
Hı hı.
Belki böyle bir yanlış kanı da var.
Psikiyatristler de uyguluyor mu?
Psikiyatristler de tabii ki psikoterapi uyguluyor. Psikoterapötik görüşmelerimiz zaten her zaman yapılıyor.
Hı hı. Aslında bunun ayrışımını güzel yapalım bence de. Çünkü psikiyatristler sadece hani sizi görür, ilaçlarınızı yazar.
Gibi.
Psikologlar daha çok konuşmaya yönelik ya da işte terapiye yönelik tedavileri yapar gibi algılanıyor.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Zaten genelde birlikte çalışıyoruz.
Psikiyatristler de yapabilir. Hı hı.
Psikologlarla da birlikte çalıştığımız kişiler ve gerçekten klinik anlamda belli terapilere odaklanmış, branşlaşmış bu meslek içinde olan kişilerle de çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama psikiyatristler ilaç yazan, sadece tanı koyanlar değil. Evet, biz tıp hekimiyiz ama tabii ki psikoterapi de yapıyoruz.
Değillerdir. Yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz güzel bilgiler için.
Tabii bunun kararını biz veriyoruz.
Çok önemli bir konuydu.
Rica ederim.
Çok keyifli.
Rica